İşte egzotik türler girdiği zaman ne olur? Rekabet olur. Genetik çeşitlilik azalınca, hani herkes birbirine benzer olunca yani popülasyon birbirine benzer olması tehlikeye sokar. Ama mutasyonlarla yeni alel oluşması popülasyonu etkilemez. Mutasyonlar sadece o bireyi ilgilendirir. Bir mutasyon. Zararlı ise mutasyon canlı ölür, elenir. Yararlı ise kalır, frekansı artar. Popülasyon devam eder. Mutasyonlar o kişiyi ilgilendirdiği için popülasyon canlının geleceğini tehlikeye sokmaz. Bu da mutasyon, popülasyonlar demektir. Bakın bir birey, popülasyon, komünite, ekosistem, bu şekilde popülasyonlar oluşmuş oluyor. Bu da dünyamızda popülasyon, komünite. Dünyamız nedir? Biyosferdir. Biyosferin içerisinde neler var? Ekosistemler var. Ekosistemlerde işte komüniteler var. Komüniteler popülasyonları, popülasyonlarla bir tek birey oluşturur. Bunlar da çeşitli popülasyonlar. Mesela hayvan popülasyonları, bitki popülasyonları, mantar popülasyonları. Bu şekilde popülasyonlar var. Tek başına balık bir birey, popülasyon ise bu bireylerden aynı tür bireylerden oluşmuş topluluktur.